Ve adama ne telefon şakası yapacağız? Oğlum telefon şakası düşündünüz mü lan? Ne yapacağız telefon şakası? Hey! Ara muhaciri oğlum, muhaciri diğer sitede arıyoruz amına koyayım, anlamadın mı? Dur Geyze abla yaparız amına koyayım.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Sipariş verecektim.
Ha, buyurun, dinliyorum sizi.
Canım tanımadın galiba.
Tanıyamadım, kimsiniz?
Nalan.
Alo.
Nalan.
Hangi alem?
Akrep Nalan. <laughs>
Hanımefendi tanımıyorum ben seni ve sen kimsin be? Arıyorsun, yanlış arıyorsun herhalde sen beni.
Yok yok, sipariş verecektik.
E tamam, dinliyorum sizi, buyurun.
İki tane Whopper menü.
Ne?
Whopper menü iki tane.
Kokoreç mi iki tane?
Whopper menü.
Alo.
Whopper menü.
Yanlış arıyorsun galiba, tanımıyorum ben seni.
Whopper menü. Whopper, Whopper. Alo.
Yanlış arıyorsunuz galiba, tanımıyorum. Biz kokoreççi burası be.
Whopper menü istiyorum. Anlıyor musun şu an?
Yok diyorum sana, öyle bir şey, kokoreç var burada.
Ay Hamdi al şu telefonu Allah aşkına.
Ver onu söyleyeyim.
Bu ipne yürüyor galiba ha.
Alo.
Yürüyor bu. Alo.
Alo buyurun.
Kardeş sen dükkanının başında değilsin, yürüyorsun galiba. Dükkana
Buraya doğru geçiyorum şimdi tezgah gittim şey alma abi. Peçete almaya gittim markete.
Anladım. Bir sipariş verecektik. Alo.
Uş amına sikeyim köyden seni. Dinliyorum, buyurun buyurun. Alo.
Şimdi diyorlar ki bu konuşan CS'deki çocuk değil mi? Ha evet o. Kokoreççi oydu zaten.
Sesim geliyor mu?
Alo. Kardeşim yazıyor musun?
Yazıyorum buyurun.
Nasıl yazıyorsun oğlum? Hani yürüyordun, peçete almaya gitmişsin.
Ya söyleyin işte.
<laughs>
Kafam bulursunuz benimle be.
Ha. <laughs> iPhone X'ten nasıl geliyor seks ama amına koyayım. Yunav'da da bugün ses sıkıntısı yoktu.
Alo.
Kardeş sipariş verecektik biz be.
Dinliyorum, buyurun.
İki tam.
İki tane tam.
Bir yarım.
Bir tane yarım. Acı baharat oluyor mu içinde?
Oluyor. Bir de oralet. İki tane.
Şey ayran var, olur mu abi? Ayran koyalım yanına.
Oralet oralet.
Oralet yoktur. Burası çay bahçesi mi ya?
Nasıl konuşuyorsun lan sikik? Kafa mı buluyorsun?
Küfür ediyorsunuz bak beyefendi, bir şey demiyorum size ama burası kahve mi, burada oralet olsun?
Bana bak. Sen daha demin benim anama ne söyledin?
Bir şey demedim dedim, yanlış arıyorsunuz dedim.
Amcık sen kokoreççi değil misin oğlum?
Köfte mi istiyor? Kokoreççi Ali ben, buyurun.
E bu kadın kokoreç istiyor senden. Sen diyorsun ki yok bu menü var. Sen dalga mı geçiyorsun? Senin gibi esnafın ta götüne koyayım lan.
Ya anlamını sikeyim şimdi, ben de nasıl konuşuyorsun sen be?
Yavşak. Kokoreç diyoruz yok bu menü diyorsun. Bana geldi mi iki tam bir yarım baharat var mı?
Senin kadın arıyor beni şey diyor, koper midir, ne koper midir, köfte mi istiyor, ne istiyor? Ben dedim burası kokoreççi.
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun? Benim yanımdaydı lan.
Siz dalga geçiyorsunuz hem de küfür ediyorsunuz be. Hayırdır amını sikeyim.
Lan bana bak.
Dinliyorum seni, buyurun.
Sesimi duyuyor musun?
Duyuyorum, sen beni duyuyor musun?
Tamam siparişi veriyorum duyuyorsan.
Tamam da yazıyorum ben, söylesene.
Bir Whopper.
Burası kokoreççi, Whopper yok burada.
Tamam. Sucuk var mı?
Sucuk. Sucuk var, evet sucuk var.
Cacık.
Ayran var, ayran.
Cacık macık daracık amcık var mı?
Ya amcık kız hani böyle arıyorsun, dalga geçiyorsun benimle bak. Amcık kızan seni. Sen kimsin mi arıyorsun beni? Dinliyor musun beni?
Alo. Alo. Cacık var mı cacık?
Ya ne diyeceğim amına koyduğumu? Ayran kokoreç var işte, istiyorsan yollayayım, istemiyorsan sik amcını git buradan. Sinirlendiriyorsun beni bak. O nereden geldi be? Ya amına sikeyim, bu telefondan kedi şeyi çıkıyor bak gene. Alo. Ne oldu buna amına sikeyim? Alo. Ay sikeyim amcanı bu telefonun ben.
Alo. Ne oluyor amını sikeyim, sen kimsin? Sik amcını be, ne oluyor amını sikeyim?
Kediyle kavga ediyor amına sikeyim.
Kapat amını sikeyim, ne bu be? Ne? Alo. Alo sen kimsin be? Nasıl sesler çıkartıyorsun? Alo. Amcık kızanlara aramayacaksanız konuşmayın. Konuşmayacaksanız aramayın. Sikeyim size amını sikeyim. İşimiz gücümüz var amını sikeyim.
Aramayacaksanız konuşmayın.
Alo. Ya sik ananı sik amını sikeyim şimdi sik.
Amına koy.
Alo.
Amına koyduğumun çocuğu.
Ya şimdi amını sikeceğim. Ben insanlar bakıyor, küfür edemiyorum çok. Amına koyayım kızanı. Kapat arama amına koyayım, iş yapıyoruz burada. Amcık sen tenekesi sene. Arama amını sikerim bak şimdi. Amına koyduğum için gene seni. Dükkan telefonu bu amcık. Arıyorsun burada. Dinliyor musun beni? Amına koyduğumu. Sik amını siktim kancık köpeği seni. Orada şey yapıyorum, kaç yaşına gelmişsiniz amına kodumu. Arıyorsunuz herkesi böyle, biliyorum ben. Bırakın insanlar ekmeğini amına sikeyim.
Amına sikeyim.
Dinliyor musun beni? Ara, bak bir de ararsın amını siktim sen. Amına kodumu köpeği. Arama bir daha. Alo. Ya şimdi amcını sikeceğim bak şimdi. Bak bağıramıyorum sana şimdi burada. Amcını sikerim bak, arama benim de. Amını siktim kancığı. Ay anasını sikeyim böyle şey. Aramayın beni be amını sikeyim.
Alo.
Alo.
Abi kusura bakma, köpek avlıyordu da sipariş verecektim.
Ya senin köpeğini sikeyim be kardeşim amına kodum, benimle taşak geçiyorsun orada amını sikeyim. Köpek mi konuşuyor telefonda amını sikeyim, benimle dalga geçiyorsunuz bak.
Abi yok.
Amcık kızanları sus sikerim abini şimdi.
Abi
Abinin amına koyayım.
daha şimdi aradım ben. Köpek avlıyordu, kusura bakma, sipariş verecektim hemen.
Söyle kardeşim hadi.
İki tam.
İki tane tam kokoreç.
Evet abi. Bir de ananın amı.
Ah amını siktim kızanlar aramayın diyorum bak size. Dinliyor musun beni? Sen gökten çıkmamışsın be amcık. Arıyorsun beni bu saatte. Amına kodum madem bu kadar uğraşacaksın gelsene uğraşalım seninle. Götünde kiremit kıracağım şimdi seni ama.
Nereye geleyim?
Gelsene amını sikeyim.
Nereye geleyim?
Hatay'ın meydanındayım ben şimdi gel.
Ha, siktim ananı, geleyim şimdi.
Gel amını siktim köpeğe sen.
Of. 3 saattir yayındayız.
Alo.
Dergah kokoreç buyurun.
Alo.
Dergah kokoreç buyurun.
Siz aradınız burası da kokoreççi Ali.
Niye arıyorsun kardeşim?
Siz aradınız şimdi bizi be.
Benim telefonda yazıyor. Senin aradın.
Şimdi sen aradın açtım ben işte telefonu.
Tamam dergah kokoreç buyur kardeş.
Ben aramadım sizi yanlışlık olmuş kusura bak.
Kardeş dalga mı geçiyorsun? Bak burası iş yeri, arıyorsun, ekmeğimizdeyiz. Bizi bir aydır arıyorsunuz. Sizin belanızı sikeceğim en sonunda. Bulacağım kim olduğunuzu.
Allah Allah. Adaş bir şey soracağım sana be.
Evet.
Bak şimdi ben de Hatay'da kokoreççiyim senin dükkanın.
Ben de Hatay'da kokoreççiyim.
Bak.
Yeni açıldım, bir ay oldu.
Ben ne diyeceğim sana? Beni de arıyorlar bir aydır. Yok köpek avlıyor, yok anasının amca oluyor. Tam iş saatlerimde böyle bak. Hani tam işe...
Tam bu saatler. Saat 11, 11.30, 12 gibi.
Heh. Tam bu saatlerde başlıyor bizim işler. Zaten biliyorsun biri oynuyor bak. Daha demin arıyorlar benim müşteri.
Ya benim arkadaşın da kokoreççisi var. Onu da arıyorlarmış.
Adaş bir de şimdi şeyler. Sokak bekçileri kokoreç sövemiyorum da amına kodum kızanlarına. Bunlar beni bir aydır iki aydır arıyorlar hep. Yok öyle oldu. Zabıta diye biri arıyor.
Aa, zabıta kadın sesiyle gay midir nedir? Beni bana diyor, seni diyor sikeceğim diyor.
Tabii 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 aynısını bana söylüyor.
Yok seni sikeceğim. Yok şu olacak, bu olacak.
Ha ha diyor seni göster.
Geçen Ali Koç aradı. Ali Koç başkanla da biraz atıştık.
Ha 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 aynen. Bahçe, başkan Fenerbahçeli olan.
Ha, yok Slimani'nin menajeri arıyor.
Tabii tabii şey bir tane yabancı kızan arıyor değil mi?
Ha, yok konuşmayı bilmiyor.
Dur dur bir dakika dükkana şey geldi. Beni bir iki dakika arasana şey. Şuna şey hesabını alayım.
Tamam. 2 dakika.
Arama adaş bekliyorum seni.
Tamam, 2 dakika sonra arıyorum.
Tamam.
<laughs> Al sana yeni konu buldum amına koyayım. Dur şimdi. Ben anamı gözler tamam mı? Sen şimdi git Fenerbahçe başkanları Aziz Yıldırım olarak. Aa, bunu yarın Aziz Yıldırım olarak arayayım mı? Şimdi bak bir daha arayayım. Yarın biz Fenerbahçe başkanı tamam mı? Sen geliyorsun böyle ben. Kanun canını sıkma.
Adam, adam.
Ataberk gözyaşlarımı gülmekten aktı eyvallah. Dur daha yeni başlıyoruz ya. Bugün devam ederiz. Yarın bunu Aziz Yıldırım olarak arayayım mı? Aynen. Aziz, ya bak öyle arıyorsun benim canımı sıkıyorsun tamam mı? Biz Fenerbahçe burası ciddi bir kulüp yani. Amına koyayım olmuyor demiş. Yok anasının amı birebirini yapayım istiyorsan. Arkadaşlar şu kutudan attık açtıklarımı da göndermemişsiniz ha. Teşekkür ediyorum yani. 2 dakika arayalım moruk. Şu sigarayı bir boşaltayım, bir boşaltım yapalım. Sağlam bir şaka daha yapalım. Ah. I become so numb, I can feel it. Become so much, so much more. Kutudan ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı. Moruk yarın o zaman, yarın telefon şakası yapmayabiliriz ama pazar günü kesin buna şey diye girelim. Nedir o? Aziz Yıldırım diye girelim.
Adam, adam.
Bir sigara molası iyi gelirdi. Gidemiyorum. Dur abi hemen arayalım. Şunun sesini de kısayım da.
Ha alo.
Alo müsait misin şimdi kardeşim?
Ha abi işler öyle oluyor.
Adam, adam.
Senin adın ne abi? Neredesin sen? Ben senin dükkana geleyim. Yarın öbür gün uğrayalım yani biz de aynı işi yapıyoruz sonuçta.
Ha eyvallah kardeşim. Ben çalışanım ya. İşletmeciyim ya.
Ha.
Evet. Bizim.
Ha işte o amcık kızanları bir aydır bak tam bu saatlerde arıyorlar beni, yok.
Allah Allah. Biz bunlardan 9000 dolar para aldık. Bunlar paralar da var demek ki, aramaya devam ediyorlar ya.
Nasıl para aldım ha?
Şikayet edip bunlardan anlık para alabiliyorsun tazminat.
Ha.
Tabii.
Nereden şey yapıyorsun onu be abi? Söyle bana ben yapayım.
Ben sana yapmadın mı sen hiç? Ben 9000 dolar aldım bir ayda. 9000 dolar dediğim para kur 6 desen 9 kere 40 54 bin lira para yapıyor yani. Kötü.
Ananı sikeyim.
Anlamadım.
50 milyar para alıyorsun abi onlardan.
Ha, de sen küfür ettin ama bize falan değil herhalde.
Hayır. Sana küfür etmedim mi o kadar para aldığına şaşırdım ben. Ben de alayım öyle bir şey varsa.
Ya bizim patron aldı. Sen patron musun?
Tabii ben şeyin patronu ben de. Kokoreççi Ali benim direkt.
Ali misin sen?
Tabii Ali ben, kokoreççi Ali.
Senin için orospu çocuğu diyorlar sağda solda.
Kim diyor onları be?
Yok kokoreçi dandik mandik.
Ya abi şimdi sen biliyorsun, sen de meslektaş sayılıyorsun sen de. Sen gel ben sana göstereyim dükkanımı.
Ya ne yok benim öyle değil yani. Annesi zina yapıyor falan dediler. Öyle bir şey yok değil mi?
Aa, amcık kızanlarına bak, onlar kim be?
Ne bileyim orospu çocuğu diyorlar senin için orospu çocuğu diyorlar.
Onların hepsini doğrarım ama. Onların hepsini söyleyenlerin anasını sikeyim abi. Sen gel benimle tanış bakayım ne kadar.
Tamam ben sana 9000 lira, 9000 doları istiyorsun, aldırayım hemen.
Tabii alalım da abi, öyle bir şey varsa boşuna mı rahatsız ediyor bu amcıklar bizi?
Tabii be kardeşim bak keyfine. Şeye gel 9'a bas. Basabiliyor musun?
Nasıl 9'a basayım?
9'a basacaksın.
Nerede basacağım? Bankaya mı gideyim? Bankamatiğe mi gideceğiz?
Yok yok telefondan bakacaksın.
Tuşa mı basayım?
Tabii.
Bastım be. 9 tuşuna.
1'e bas.
Bire de mi basacağız?
Bas bas.
Ona da bastım.
Bir daha bas 1'e.
Nerede? Heh. Bastım şimdi.
Tamam bir tane daha bas. Yan yana böyle 9 tane olması lazım. 9'a bastın ya ondan. 9 tane 1 yap.
9'a mı basayım?
Hayır 9 tane 1 yapacağım. 9'a bastık ya ilk önce.
Bastım gene.
1. Bir daha bas 1'e.
Bastım.
Bir tane daha.
Gene basıyorum.
Son bir kez daha.
Heh, bastım. Geldi mi şimdi para?
Dur. O birler uzun oldu değil mi? Böyle uzun gözüküyor ekranda.
E işte hep dediğinde bastım mı?
Tamam uzun duruyor değil mi o birler?
Tabii.
Şimdi onları üst üste düşün. Düşün.
Tamam.
Düşündün mü?
Üst üste bir hepsi.
Böyle üst üste diklemesine.
Tamam.
Bak bakayım şimdi üstüne oturabilir misin?
Ya amını sikeyim, ben de seni amına kudumu bir şey sandım be. Amına kudum kızını sen de mi? Ya uğraşmayın ben de ananı sikeyim, sizi polise vereceğim ya. Kapat amını sikeyim seni, ananı sikeyim.
Şimdi bana bak.
Alo.
Bana bak. Neden kapattın?
Ya sus ananı sikeyim, sen de kokoreççi falan değilsin be, sen de şaka yapıyorsun orada, amını sikeyim senin ben. Nasıl insansınız siz be, insanların ekmeğiyle şey yapıyorsunuz.
Ha.
Tabii.
Hakikaten mi?
Polise söyleyeceğim ama yarın.
Ya ne ananın amına söylersen söyleme.
Ya sik amcını git be amını sikeyim be.
Orospu çocuğu sana vermişler deli belgesi, polis seni ciddiye mi alır amına?
Ananızı sikeyim hepinizin amına koyayım kızanları. Madem uğraşacağınız gelin amına koyayım sizin teneke. Kiremitinizi sikeyim sizin ben. Gelseniz amına koyayım, o kadar uğraşmak istiyorsan gel dükkanda oynayalım birlikte amına koyayım.
Oğlum sana devlet deli belgesi vermiş, amını siktiğimin delisi.
Bana hastaneden öyle şey vermediler. Kafa ilacı verdiler sana.
Bana bak bana. Beni duyuyor musun?
Ben deli olsam bu kadar iş nasıl yapayım amını siktim köpek. Sen nereden tanıyorsun sen beni amına koyayım bu kadar şey yaptığımı?
Tamam ulan. Sen rahat ol. Sen şimdi bak, senden son bir şey istiyorum delikanlı gibi. Tamam mı?
Senin delikanlılığını sikeyim amına koyayım. Arıyorsun beni amına koyayım bu saatlerde konuş.
Bak. Bak gel bir delikanlı gibi telefonu kapatacağım. Senden bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun benden?
Telefona bir yaklaş bakayım.
Kulağımda zaten telefon ne kadar yaklaşık.
Sok sok iyice sok. Aramızda bir şey söyleyeceğim, duymasınlar. Yanında manında insan olur. Tam kulağını sok iyice telefona.
Tamam soktum.
Bak emin misin?
Eminim mi?
Amına kodumun çocuğu seni.
Ya ananı sikeyim sen. Sen arama beni amını sikeyim bak polise vereceğim seni. Kapat şu telefonu amcını sikeceğim bak sen. Duyuyor musun?
Alo.
Duyuyor musun beni?
Dergah kokoreç buyurun.
Ya sik ananı siktir git amını sikeyim senin be. Amına kodumu. Yürü amını sikeyim köpeğe seni.
Alo.
Dur be amını sikeyim köpekler yiyecek bizi amına. Dur be avlama amına sikeyim duyacaklar o. Amına kodum köpek. Dur be şimdi dur amını sikeyim bak köpek geliyor zaten arkamdan. Kapat beni arama bir daha. Bir daha beni ararsan senin amcını sikeceğim bak söyleyeyim. Kapat ben şimdi dükkanıma giriyorum. Beni bak bir daha arıyorsan sen.
Amcık senin dükkanın seyyar değil mi? Nasıl giriyorsun?
Tamam işte dükkan başına geçeceğim ben amını sikeyim. Ananı sikeyim. Ah, amına kodum köpekler geliyor. Kapat amını sikeyim. Alo. Ya kapat amını sikeyim bak. Sinirleniyorum ama.
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
<laughs> Oğlum yeter lan harbiden bugünlük yeter moruk, adamın anasını siktik ya.
Adamın anasını siktik ya. Oğlum adamı köpek... Amını sikeyim, adamı köpek kovalıyor. Bizimkiler de diyor ki abi diyor sahte mi diyor. Adamı köpek kovaladı lan. <laughs> Abi bir roket. Abi bugünlük yeter. Sabahtan beri telefon şakası yapıyorum. Bir de bugün muhacir falan da yaptık yani. Dur bakayım roket atar mıyız bir?